Selamlar millet, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox Arsenal oynuyoruz. Kanala uzun zamandır video atmıyordum. Dedim artık bir atayım yani şu kanala. Bir şeyler atalım artık dedim ve Arsenal'a girdim. Arsenal nasıl bir mod? Arsenal böyle size random silahlar veriyor, tamam mı? Bunlara da adam vurdukça silahınız değişiyor. Aynen bu şekilde. Tabi kolsuzsanız böyle bir şey mümkün değil. Onu da söyleyeyim. Bir konuya dönelim, oyuna dönelim. Ananı avradını, ananı avradını neler yapıyor? Burada güzel başladık, hızlı başladık. Bu eli almamız lazım. Ve bence bu eli alırız biz. Alamayız. Alırız. Yavaş gel. Ama arkadaşlar siz bana böyle her yerden sıkarsanız olmaz. Bir dakika. Otomatikmiş bu, güzel. Anan avradı, anan ah ya başka. Biliyorum bu silah güzel. Var mı lan da ha? Hadi bak gösterin lan kendinizi. Kanka ama oradan da öyle sıkmazsın ha. Artist. Oğlum ses geliyor buradan, yok kimse. Benim kulaklarında mı? Kulaklarımı aldırdım. Yat kanka yat. Yat yat hadi yat. Uzaklaş. Bunu vuralım. Herif yok. Baba akı yok. Neredesiniz oğlum bu arada? Neredesiniz oğlum bu arada? Ana... Karşıma da öyle atlamazsın ha. Yattık aşağı. Şu birinci olan bizdik, senin anan. Gel lan buraya killer. Nerede lan bu? Ben böyle daha yüzmeyi beceremezken adamlar maçı bitirecek ya. Onu üzülüyorum. Oğlum hakikaten neredeler lan bu arada? Ana. Oy güzel gelir ha kritiği. Geber artık be biraderim ha. Aa orada bir tane daha var. Nereye gidiyor o? Nereye gidiyorsun oğlum? Ama ya arkadaşlar bak, bana öleceksiniz, bana, millete değil. Ama mümkünse ölün ama yani, onu da söyleyeyim de. Şu Killerman'la yer yarışıyoruz. İsmini yanlış yazmış gibi de şu an ona bakamayacağım tabii. Ulan be, silah ateş etmedi. Arkadaşlar kol bozuk, yoksa ben vururdum onu. Onu vuracağıma inananlar videoyu beğenebilir mi? <laughs> Böyle saçma sapan. Kanki öl artık.
Neredesiniz lan? Ha? Öldüm. Ölmedim. Güzel. Hele şükür vurabildik birini. Burada bir tık. Ama bak onun ölmesi öldü tamam. Öldü tamam. Okey. Tam ağlayacaktım, herif öldü. Ağlamaktan vazgeçtim. Nasıl silah bu? <laughs> Oğlum uçtuk gidiyoruz lan. <laughs> Ben bu silahtan nefret ediyorum, bu tabancadan. Öldüm bu arada. Bu tabanca var ya, kanser sebebi. Bak ben bununla adam vuramıyorum. Ama bıçaklarız. Bıçaklayamadık da. Okey. Şimdi 32 olunca elimize bıçak veriyor. Bıçakla kill alınca şu an çocukta var mesela. Aa, şu anda da bende var. Bu Golden Knife'dakini alırsak elbisem oluyor. Aynen de bu şekilde. Boom! Arkadaşlar gördüğünüz gibi birazcık yargı dağıttık bu el. Bu da ikinci maç. Az önceki video çok kısa olmuş. Ben de dedim bir tane daha maç atalım buna. İsabet olsun. Bu da ikinci maç arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Baktım video kısa oldu. Dedim bir tane daha maç çekeyim ben arkadaşlara ki kısa videoda keyif alamazlar. Falan filan. Neyse. Mal gibi ölerek başladık gördüğünüz üzere. Böyle böyle mal gibi öleceğiz büyük ihtimal. Ama bak kanki, ölmen lazım. Hani hakikaten o kadar tarıyorum, ona ölmen lazım. Millet ölümsüz ya. Anlamıyorum ben. Bir ufak ağladım sanki gördüğünüz gibi. Yat bir yat. Öldü mü lan o? Ölmemiş de şimdi öldü herhalde. Buradan. Nereden geliyor? Lan öl artık lan oğlum, lütfen ölün ya. Çıldırıyorum. Yavaş yavaş yavaş. Adam bir koydu, içimden geçti mesela gördüğünüz gibi. Sayın seyirciler. Bir birbirini alıyoruz, öbürü geliyor bizi alıyor falan. Pek hoş olaylar dönmüyor şu an. Bak, iki tane pompalı yedi herif herhalde böyle yakın mesafe ama diyor ki ben ölmeyeceğim. Adam öyle havada vururum da o da beni havada vurdu, o iyi olmadı. Ya abi ne olur ya, <laughs> çıldıracağım. Tamam ben iyiyim, sakiniz.
Okey. Skorum 10 mu? Bence toparlarım biliyor musunuz? Ben bu maçı kazanırım. Ananın <laughs> Hala sakiniz, hala sakiniz, sıkıntı yok. Benim spawn olduğum yerde 3 tane adam bana bakıyor. Ben adam ararken hiç kimse çıkmıyor ama o da güzelmiş. Geber. Allahsız. Lan tırnaksız anan. Neredesiniz lan? Ha? Oğlum neredesiniz lan? Birader adam yok ha. Aa tamam varmış. Öldü sonunda. Öldü sonunda. Otomatik miymiş lan tabanca? İyi ha. Eleman 21 olmuş ya. Biraz şanslı bir arkadaşımız. Oğlum tamam. Sakinim, hala sıkıntı yok. Geber. Bu arkadaş beni nereden vuruyor birader bu arada sürekli olarak? Oyunda ıskalamayan herifler var yani. Anlamadım pek. Güzel ok tutturduk. Geber artık da. Tamam az kaldı, az kaldı. İyiyiz. Fena durumda değiliz. Tamam bunu da yatırdık. Bunu da yatırdık. Bunu da yatırdık. Güzel. Mesafe yetmiyor. Onu da yatırdık. Oha katliam yapıyoruz. Ananı avradını oğlum neler yapıyoruz. Tamam iyiyiz iyiyiz devam dur. Biraz da biz vuralım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ölür müsün? Sağ ol. Bu silah nasıl kullanılıyor bilmiyorum bu crossbow'u. Böyleymiş. Bayağı düzmüş oğlum işte, ben bir şey yokmuş. Ben zor sandım da. Aa selam. Canımız 100. Elimdeki tabanca güzel, fena değil. Bununla adam vururuz yani. Böyle. Böyle. Ay golden gelmiş. Ben niye direkt ateşledim ki mal gibi? Al işte. Kanka beni bir öldürsenize. Birader. Hadi lan oğlum be. Golden Knife saplayacaktım herife de.
Oğlum neredesiniz lan? 32 bak. Adam da 32. Ananı avradını. Yat aşağı. <laughs> Güzeldi. Üst üste 2 tane kill almış olduk bu şekilde de. Çok tat, pardon, 2 tane kill değil oğlum. 2 tane win almış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz videoların da devamı gelecek büyük ihtimalle. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.
White lies, blurry lips, sweet as poison. Fell ill from your kiss. I got drunk off your demons. One sip and I'm lovesick. Built a home turned to ruins. Followed you into.